Bir tarafta Bilek Güreşi Pro Utku, diğer tarafta ise Prime Ata. Hala
Azıcık gel amına koydum.
Üçe üç.
bakalım savaşın başlangıcında kim kazanacak? üç, iki, bir, başla. Çok heyecanlı bir savaş.
Savunma yapmıyor.
Büyümüş.
Prime Ata bakalım bilek güreşi
Büyümüş.
Monday left me broken. Tuesday
Bak sen.
Savunma yapıyor.
uzun zaman sonra uzun zaman sonra hiçbir şey değişmemiş. Ata baskıya başladı.
Buna baskı mı dersin?
Ata'nın sert baskıları.
Suçlama.
Ata'nın sert baskıları bir yanda, diğer tarafta bilek güreşi Pro Utku.
Savunma. <laughs> Şu an sadece el tutuşuyoruz.
<laughs> Ya siz istediğiniz emin misiniz?
Ben savunma yapıyorum ya.
Utku kaslarında yok artık, Utku Ata geçti. Utku'nun büyük baskıları devam ediyor. <laughs> Ata gülüyor.
Abi.
Bu arada çok heyecanlı bir savaş. Ata'nın kasları şu anda halay edecek. O yok artık. Uzun bir beklentinin ardından. <laughs> Uzun beklentinin ardından. Hayır. Utku'nun baskıları boşa gitti. Ata uzun bir Ata fena bir baskıya başladı şu anda. Ata harika bir baskıya başladı. Ata çok sağlam gözüküyor.
Bileği kırıldı.
<laughs> Ata oho! İlerlemiş. İlerlemiş. Çok az kaldı. Ama Ata tekrar bir kamp.
Monday left me broken. Tuesday.
Ben çok ilerideyim. Ben beşe geldim.
Utku'nun hali şu an baya kötü. Utku kötü durumda. Bakalım nasıl.
Oğlum dirseğim çok acıyor.
Ben hala başladım ya.
Utku fena değil.
Yine
Utku'nun
Gel biraz.
hareket ettiremedim.
Biraz gel. Aslında dörtte başlamıştım amına koyayım.
Hadi. Yine iki dakika oldu, bitmedi hadi. Tekrar başladı savaş. Harika bir savaş. Utku'nun baskıları. Utku şu an çok zor durumda. Undertaker'a benziyor.
Sanırım buraya kadar. Amına koyayım bu ne?
Ata çok sağlam. Ne oluyor? Ne oluyor? Ata'nın fena baskıları sürüyor. Ama Utku! Utku çok çok derin bir hamle bas. Baktı. Baktı ne amına koyayım. Utku çok derin bir hamle yaptı ve durumu eşitledi tekrardan. Ata bayılacak gibi. <laughs> Ata kaybediyor. Hayır. Ata'nın baskısı sürdürmesi lazım. Göremiyoruz ki ama. Hala ortada. Birinin bileği kırılmadan bu savaş bitmeyecek anlaşılan. Ata gülüyor. Ata uçuyor. Ata.
Evet.
Ata. Hayır. Bitmek üzere. Bitti. Maç bitti. Maç bitti. Ata baygın. <laughs> Burnu da büyük.
<laughs>
Şu aradan sızıntılar var.
Kazanan Bilek Güreşi Pro Utku. Uzun zamanın ardından, önceki videonun devamının ardından Bilek Güreşi Utku ikinci roundu kazanıyor. Bunu başardı. Herkese gücünü gösterdi. Önce kaybeden taraftan yorumları alalım. Bir sigara yakıldı. Salak paket var. Niye tütün içiyorsun? Bir sigara yakıldı. Atanın dedikleri kameramanı şaşkına döndürdü.
Allah'ınızı.
Ata sinirlendi.
Daha fazla yaralama. Ben mi sevmedim?
Utku, ne düşünüyorsun bu galibiyetin ardından?
Zaferi alanlar şey konuşmaz derler.
Ay süperdi hocam.
Yaptığım şeyler sözleri gerektirmez ha.
Tebrikler. Ata saldırıya başladı. Ata çok sert saldırıyor. Bu, bu mağlubiyetin ardından
Gayet bunu boşuna yapmamış.
çok iyi.
Evet.
Lütfen.
Ne? İyi bir savaş.